Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Call of Duty Mobile'de QXR'a yeni gelen amansız av desenini inceleyeceğiz. Hemen deseni size göstereyim. Desenimiz bu şekil. Hiç aparat değiştirmeyeceğim. Bu aparatlarla geliyor. Büyük bir ihtimal çok kötü olacak çünkü adam ADS çalışmış burada. İnşallah güzel oynarız. Hemen nasıl alındığını da göstereyim. 10 kademe olmanız lazım ve premium biletinizin olması lazım arkadaşlar. Şöyle göstereyim gördüğünüz gibi. Oyunda bir yavaşlama var ama haydi hayırlısı. Her yere girdiğimde bekleniyor diyor ya, çıldıracağım ya. İnternet çekiyor, telefon kasmıyor. Yok, oyunda zaten bu aralar gerçekten büyük sıkıntılar var bence. O dil olayına başladı zaten bu. O dil işte Türkçe dil olmamıza rağmen hani dilimiz değişiyordu ya, yabancı bir dil falan oluyordu. Yarısı Türkçe, yarısı başkaca falan. İşte o olay olduktan beri hep bir içinde bir şeyler var oyunun. Artık oyunu mu hacklemeye çalışıyorlar? Ya da serverlar çok mu doldu artık? Bilmiyorum, bir şey olmuş. Neyse inşallah düzeltirler en kısa zamanda. Evet, kalkış diye bir map verdi bize. Kalkış. Abi ben bir şey söyleyeceğim desenle alakalı. Ben deseni pek beğenmedim şahsen. Beğenmememin en büyük sebebi de şu. Yani bildiğimiz QXR'in üstüne bir A atmışlar, o kadar. Yani ufak da bir renk değiştirme. Bence destansı olmayı hak etmiyor gibi diye düşünüyorum ben. Yani çünkü destansı desen deyince benim aklıma harbiden böyle destansı bir desen geliyor. Yani bu destansı değil abi. Bu arada QXR'ı da şey yaptılar, nöfrediler. Silahın hasar menzilini düşürdüler ve bir tane avantajı vardı çok kullanılan, hangisi olduğunu unuttum. Yanlış söylemeyeyim diye saçma bir şey söylemeyeceğim. İşte bir avantajı vardı. O avantajını da nöflemişler. Bence güzel olmuş çünkü silah çok ama çok kullanılıyordu ve hani bir hafif makine olmasına rağmen uzağa da çok rahat sıkıyorlardı. Yani böyle bir güncelleme getirmeleri bence iyi olmuş. Bir de BKL'de de getirdiler onu. Değişik. Ne yapıyorsun ya? Bu arada bence hani BKL'de de QXR'da da bunu getirmeleri çok iyi oldu. Bakın QXR'a nerf getirmelerine rağmen iyi silah. Ama amacı uğruna iyi. Mesela uzağa sıksak eskisi kadar iyi değil. Gerçi şu an taktığım aparatların hiçbiri yakın uzak menzil için tasarlanmadı. YKMC neydi? 111 ADS'si var şu an silahın yani. Silah zaten hızlı için şu an. 4 aparatla. Abi şaka mısın sen ya? Nasıl ölmüyor ya? M4 adamın elindeki silah.
Bak daha demin ne güzel hep adam geliyordu. Ne güzel adam. Allah. Önce etrafına bak Enes'ciğim benim. <laughs> Niye öyle konuşursun? Arkadaşlar bir kolsuzluk oldu orada bir. Vuramadı beni nedense. Arkamdan geldi bir de yani. Abi sen şaka mısın? Sinirimi bozmayın benim. Şurada bir çatışma var. Biri götümden sıkıyor. Pardon. Ya abi her videoda olduğu bir şey ya. Ben de arkacılık yapacağım. Yok mu adam? Yok oğlum, bize arkacılık kısmet değil ya. <laughs> Arkacılık yapacağım dediğim an arkamdan adam gelmeye başladı. Tüh be. Bayağı da güzel oynadım bence ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ana. Bak gene bug'a girdi oyun. Adam birinci olmuş. Ona rağmen ben birinciyim diye gözüküyor. Ve 16 kill. 16 kill'di değil mi? Adam oynamış demek ki, ne diyeyim yani. Biz de oynadık ama ya. Değil mi? Kötü oynamadım bence. QXR'ı bir ara bu işte nerf gelmeden önce eski halindeyken bir ara oynayayım dedim. Çünkü yani bir bakıyorum sıralamada bile herkes artık şey oynuyor. QXR oynuyor. Bu arada oyunun yavaşlığından dolayı, bu benimle alakalı değil yani. Şu an geç yüklüyor. Oyunda zaten bir şeyler var, neyse. QXR'ı bir kullanayım dedim. Kullandım, pek elim vermedi. Çünkü ben şimdi saldırı silahından direkt hafif makineye geçince bir de hangi aparatları takacağımı bilmiyordum. Bayağı bir garip olmuştu. Öyle bir şey oldu. Bir de kullanmadım ben ya çok. Onlarla alakalı. Neyse. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.